Merhaba, düşünmeye hoş geldiniz. Bugün sizlerle spiritüel beden çeşitleri ve özelliklerini düşüneceğiz. Spiritüel inanç sistemlerine göre insan sadece fiziksel bir bedenden ibaret değildir. Ruhsal düzeyde farklı enerji katmanlarından oluşan bir varlıktır. Bu enerji bedenleri bireyin fiziksel, zihinsel ve ruhsal sağlığını etkileyen unsurlar olarak kabul edilir. En yaygın olarak görülen spiritüel beden çeşitlerine hemen başlayalım. Fiziksel beden. Fiziksel beden insanın gözle görülebilen ve dokunulabilen maddesel formudur. Organlar, kemikler, kaslar ve sistemlerden oluşur. Diğer enerji bedeninin dünyevi düzeyde varlığını sürdürmesi için temel niteliktedir. Eterik beden. Fiziksel bedenin bir enerji kopyası gibi düşünülebilir. Canlılığı ve vücudun enerji akışını sağlayan bir katmandır. Reiki ve biyoenerji gibi uygulamalar eterik bedeni düzenleyerek fiziksel iyileşmeye katkı sağlar. Astral beden, duygu ve düşüncelerle yakından ilişkilidir. Rüyalar ve astral seyahat deneyimleri bu bedenle bağlantılıdır. Astral düzlem, fiziksel dünya ile ruhsal düzey arasında bir köprü görevindedir. Zihinsel beden, düşünceler, inançlar ve algılarla bağlantılı olan bu beden, bireyin bilinç ve bilinçaltı seviyelerini kapsar. Zihinsel bedenin sağlığı, pozitif düşünme ve meditasyon gibi uygulamalarla desteklenebilir. Ruhsal yani kutsal beden. En yüksek enerji katmanı olarak kabul edilen ruhsal beden, insanın evrenle ve ilahi bilinçle bağlantı kurmasını sağlar. Aydınlanma ve öz farkındalık bu bedenin gelişimiyle ilgilidir. Spiritüel bedenler, insanın sadece fiziksel varlıktan ibaret olmadığını ve farklı enerji seviyelerine sahip olduğunu gösterir. Bu bedenlerin farkında olmak ve onları dengelemek, insanın hem ruhsal hem de fiziksel olarak daha sağlıklı ve huzurlu bir hayat sürmesine yardımcı olabilir. Hiç düşünür müsünüz?
California, I wanna go back to 2018.